Gerçek bir hayal part bir. Sabah olur. <coughs> Sabah olmuş. Saat kaç? <gasps> Saat on bir buçuk. Okula geç kaldım. Annem uyandıysa beni niye uyandırmıyor ya? Diyeceğim de annem uyuyormuş. Ne giysem? Bunu, bunu. Bu ne be? Hı. Bunu giyeyim. Bunu giyeyim. Anne ya beni niye uyandırmıyor? Hiç kahvaltı mahvaltı yapmayacağım. Oku- okula gider. <coughs> Okul nerede lan? Ay geçmişim bile. Gir. Hocam geç kaldığımız için özür dileriz. Tamam çocuğum, sıkıntı yok. Şimdi yoklama alıyorum. Melisa burada. Zeynep burada. Melis burada. Cenk burada. Kaya burada. Maya burada. Berk burada. Can, Can burada. Aybüke burada. Sınıf tam o zaman, zaten şu masada boş.
Hocam siz hayat bilgisi hocasıydınız değil mi? Evet çocuğum, hem hayat bilgisi hoca, hocasıyım hem de sizin sınıfı hocanızım. Dersi anlatır ve zil çalar. Kanka hadi çıkalım. Tamam. Bizi bekleyin. Bunlar da çıksın. İlk bunları bir götürelim. Kanka kantine gidelim mi ya? Ben çok açım. Sabahtan beri bir şey yemiyorum. Tamam kanka. Vallahi ben de hiçbir şey yemedim. Okula geç kalacağım zannettim ama kalmadım. Ben de ben de. Ben de ya. Yoksa hoca çok kızardı ama herhalde o birinci ders boştunuz değil mi? Evet evet. Evet. Ben şuradayım. Hmm. Ben de gideyim. Çok terledim çünkü. E siz yemeyecek misiniz? Ee, yok ben çok aç değilim. Annem bir şey koymuştu çantama, onu yerim birazdan. Tamam. Ne istersin kanka? Ay dur, kantinciyi koymayı unutmuşum. Ay bu niye böyle be? Neyse. Sen otur, ben söyleyip geleyim. Tamam. Ne istersin? Ha, ben bubble tea ve şey alayım şu. Şunun adını unuttum bu arada. Tost alayım. Tamam. Abla iki tane bubble tea, iki tane de tost. Tamam kızım.
Birinci bubble tea'miz. Şurada şurada dur. Koyulmuyor. Alabilirsin. Kaç T L, T L tuttu abla? He, bakayım kuzum. yetmiş T L. Tamam abla. Parayı verir. Sağ ol kanka. Diğer kantinde de ben öderim. Tamam. Al abla. Al. Tamam. Şunları da çöpe atalım. Da şurada dursun. Bu atılsın. Şuraya koyalım. Ben çağırıp geliyorum. Melis, Aybüke, hadi gelin. Dur ya, ben şuna bir şey sorup geliyorum. Kanka sorma, o çok gıcık. Yok kan yok kanka, sorayım sorayım. Kanka sorma, soruyorum. Zeynep dedim. Şey merhaba. Merhaba. Sen kaçıncı sınıfsın? Sana ne? Tamam bana ne de merak ettim. Çünkü sabah sabah orada konuşamadım. Sabahtan akşama kadar burada oturuyorsun. Sana ne? Bak sor. Soruyorum, söyle. Tamam. on iki B'yim. Sen bizim karşı sınıf mısın? Ay ben de seni büyük zannetmiştim. Ama niye derslerine girmiyorsun? Canım istemiyor. Yok olarak yazılıyorum. Okumak istemiyor musun? Evet. Bence oku yani. İstediğin işi olabilirsin. Ben zaten çalışıyorum. Ne meslek?
Falan. Sana ne? Sana bir şey soran da ne kabahat. Üf, tamam ya, gel söyleyeceğim. Pastaneciyim. Ama şu an pastaneci kapalı. Sabah kapalı mı? Yok, anlamda değil. Tatil yani. Ha, tamam. İyi günler. İyi günler. Niye iyi günler dediysem. Ders zili çalar. Zili. Ay ben konuşamıyorum. Ay bu ses ne be? Zeynep ben sana söyleme dedim değil mi kanka? Üf, tamam kanka ya. Çok da kızmadı. Aha. Çok kızmadı çok. Ders zili çalar. Ay pardon hocam. Ders başladı zannettik. Evet çocuğum, iyi dersler size. Hocam bir dakika. Ne oldu çocuğum? Dersimiz ne? Hmm, matematik. Tamam hocam. Aynen. Siz burada ne arıyorsunuz ya? Hocam pardon, sohbete dalmışız. Zilin sesini duymadık da. Hem de son ders. Aa, son ders mi? Yuppi. Oğlum çocuk musun? Pardon. Kanka. Neyse. Diğer öğretmen de bozdu. Evet çocuğum, siz burada ne yapıyorsunuz? Of, en kızgın hoca geldi kanka. Evet. He, hocam tuvaletteydik de. Tuvaletten buradan mı gidilir yavrucuğum? Beni siz mal mı zannediyorsunuz? Yok hocam, estağfurullah. Vallahi konuşamadım ya. Estağfurullah. Boş ver. Yok hocam, biz öyle demek istemedik de.
Zil duymamışız hocam ya. Size notlarınızdan yüksek alırsanız on puan kırıyorum. Niye hocam ya? Bizim ne zararımız var? Allah'ım da hala ne zararımız var diyor ya. Bana toltek diyoruz diye yalan söylediniz. Beni mal yerine koydunuz. Ben daha ne yapayım? Üf, tamam hocam ya. Allah. Zaten sinirim bozuk. İyicene bozuyorsunuz ya. Derse gelmeyin. Hocam niye ya? Bana sesini... Konuşamıyorum ya ben. Sesini yükselttiğin için yirmi puanını kırıyorum ikinizin de. Allah'ım ya. otuz puan kırdım. kırk puan. Herkes ayağa kalkar. Oturun çocuklar. Oturun. Hocam yerleri nerede? Diğerleri nerede? Onlar bana yalan söylediler, bu bir. İki, beni mal yerine koydular. Üç de arkamdan üf püf dediler. O yüzden orada bekliyorlar. Yani dersimize girmeyecekler ve derslerini kaçıracaklar. Bu hoca da çok kızgın. Neyse şimdi duyar kanka. Bu, bu hocanın kulağı çok çok iyi duyduğu için duyar, bir şey demeyelim hoca hakkında. Bence de. Hocam bir şey sorabilir miyim? Sor çocuğum. Dersimiz serbest olsa. İyi bari seni kırmayayım, sizi kırmayayım. Yuppi. Yes be, en sevdiğim hocam. Zil çalar. Evet çocuklar, evlerinize gidebilirsiniz. Herkes eve gider.
Zil çalar. Yani kapı zil çalar. Annem uyuyor mu acaba ya? Dur bir arayayım. Arar annesini. Annesi konuşur efendim kızım. Anne hala sen uyuyor musun? Hı hı. Anne ben geldim geldim. Tamam hemen geliyorum. Yani gel. Anne ya zaten senin yüzünden geç kaldım, uyanmamışsın. Alarmını kur dedim yirmi kere. Çocuğum hocan kızdı mı? Ha? Hayır. E niye şey yapıyorsun? Part ikiye gel.